Kaderle ilgili ayet-i kerimeler Kur'an'da var mutlaka. Bunlara örnek verebilir miyiz?
Evet. Şimdi e, malumunuz Cenab-ı Hak neyi emretmişse ya da neyi, neye inanmamızı emretmişse ya da neyden uzaklaşmamızı Cenab-ı Hak irade buyurmuşsa bunun elbette izahını vermiştir.
Evet.
Biliyorsunuz kader sanki böyle bir insanlara sorduğun vakit bilinmez ve aşılmaz bir sır, bir gamız gibi, değil mi? Bir bilmece gibi görünüyor. Dipsiz bir kuyu gibi, karanlık bir gece gibi görünüyor. Sanki perdeli bir şey, o perdenin arkasındaki şeyleri göremiyoruz gibi bir şey. Doğru mu? Oysa Cenab-ı Hak hem adildir, kimse zulmetmez. Bizim zihnimizin alamayacağı meseleleri bize yüklemiyor Cenab-ı Hak. Ayrıca Cenab-ı Hak hakimdir, abes iş yapmıyor. Değil mi? Cenab-ı Hak rahimdir, bizim bizim e, kazanmamızı, kaybetmememizi Cenab-ı Hak istiyor, arzu ediyor, irade ediyor, değil mi? Dolayısıyla kadere biz böyle bir e, işi bilmeyen insanların e, anlatmasıyla değil, bizzat Cenab-ı Hakk'ın e, mübarek kelamında buyurduğu şeylerle, ifadelerle bakmamız gerekiyor. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in en büyük müfessiri, en birinci müfessiri Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun ifadeleriyle kadere bakmamız icap ediyor.
Evet.
Ayrıca adeta bunların tavzif ettiği, vazifelendirdiği alimlerin nazarıyla bizim kadere bakmamız gerekiyor, değil mi? Şimdi bunlarla alakalı belki kaç tane ayet-i kerime var. Ama sadece birkaç tanesi böyle bir örnek olsun diye arzu ederseniz şey yapalım.
Evet, buyurun.
Üstad Kader Risalesi'nin başında iki ayet-i kerimeyi zikrediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa indena hazainuhu. Hiçbir şey yoktur ki hazinelerimizde ya da hazineler yanımızda, katımızda olmamış olsun. Hiçbir şey yoktur bu manada.
Evet. Evet.
Dolayısıyla o hazineleri derken onların D N A şifreleri olur, onların mukaddir dediğimiz e, mukadderatları olsun, onların takdirleri olsun, kaderleri olsun. Hiçbir şey yoktur ki bizim yanımızda olmamış olsun diye Cenab-ı Hak buyuruyor.
Evet.
Ve mâ nunezziluhu illa bi kaderin malum. Ve onu malum bir kaderle, değil mi?
Evet.
E, belirli bir miktarla indirmemiş olalım. Böyle bir şey yoktur. Dolayısıyla baktığın vakit ve in min şeyin zaten bütün hılkat alemini çepeçevre ne yapmış? Kuşatmış.
O zaman şöyle yani Cenab-ı Hak ezelde yazdığı kader, plan, program, projesi neyse an be an o proje tahakkuk ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Her saniye, saniyenin binde biri neyse işte zamanın en küçük diliminden en geniş asırlara kadar her şey aslında e, bir nevi o kader defterinin fiili bir aynası veya tezahürü, yansıması gibi.
Evet. Yansıması. Evet. Evet. Yani şu anda nasıl ki siz bir aynanın karşısına geçiyorsunuz, değil mi?
Evet.
Olduğu gibi aynanın karşısında olan kendinizi görüyorsunuz. Aslında Cenab-ı Hak hılkat alemini, yaratılan alemi, o takdir ettiği e, ve kader olarak nitelendirilmiş şeylerin karşı karşıya getirildiği vakit birisi ilmidir, birisi maddidir, değil mi?
Hı.
Birisi plan bazındadır, birisi ise kaza ve dışarıya yansımış olan halidir. Yani yan yana getirildiği vakit hiçbir şey değişik değildir, değil mi yani?
Ayet açıkça yani bunu söylüyor.
Evet.
Yani ne varsa bunları biz size ihsan ettik.
Ya.
Ama ne zaman ihsan ettik? Vakti münasip zamanında ihsan ettik. Ölçüsü, hikmeti, e, gereği işte artık ne kadar kıstas varsa onların en kamil, mükemmel şekliyle biz verdik.
Ya.
Ve bu demek ki bir kader e, plan ve programına göre icra ediliyor manasına geliyor.
Aynen öyle. Allah razı olsun. İkinci ayet yine yirmi altıncı sözün başında. Ve kulle şeyin ahseynahu fi imamin mubin.
Fi imamın mübin.
Her şeyi biz İmam-ı Mübin'de hesap etmişizdir. Hesap.
Hmm.
Tabi mesela şu anda şu e, fizik diyelim mesela. Ortaya çıktıktan sonra şu matematik ilmi keşfedildikten sonra yani baş döndürücü hesapların olduğunu insanlar keşfediyor. O da belki bir milyonda birine bile ulaşmamışlar.
Allah.
Ya öyle ince hesaplar var ki. Dolayısıyla her şey İmam-ı Mübin'de hesap edilmiştir. Başka bir ayet-i kerime okuyayım.
İmam Mübin de kader defterlerinden bir ayrı bir
Bir çeşittir evet. Kitab-ı Mübin ayrı bir çeşit, İmam-ı Mübin ayrı bir çeşit. Tabii.
levh-i mahfuz.
Levh-i Mahfuz'un divanları diyoruz tabii mesela.
Hmm.
Kitapları. Gaybın anahtarları onun katındadır.
Maşallah.
Onları ancak o bilir. Karada ve denizde olan her şeyi bilir. Düşen yaprağı, yerin karanlıklarında olan taneyi o bilir. Yaş kuru ne varsa hepsi kitab-ı mübindedir. Ve la radbin ve la yabisin illa kitab-ı mübin.
Maşallah. Evet.
En'am suresi elli dokuzda geçiyor bu ayet. Açık. Yani yerin karanlığında olan tane mi var? Onu Allah bilir. Çünkü o koymuş zaten. Kimin eliyle olursa olsun, hangi rüzgarın vasıtasıyla olursa olsun hiç önemli değil.
Bilir ifadesi kaderle çok alakalı.
Kader. Evet, bilmek.
Evet.
Yunus suresi kırk dokuzuncu ayet. De ki Allah'ın dilemesi dışında ben kendime bir zarar ve fayda verecek durumda değilim. Her ümmet için bir süre vardır. Süreleri ona sona erince, süreleri sona erince bir saat bile geciktirilmezler ve öne de alınmazlar. Bu da ümmetlerin ya da insanların ecellerinin kayıt altında olduğuyla alakalı ayet.
Mukadder olduğunu.
Mukadder. Bir ayet daha Neml suresi. Gökte ve yerde görünmeyen her şey şüphesiz kitab-ı mübindedir.
Maşallah.
Bir tane daha.
<clears throat> Buruç suresi yirmi ikinci ayet. Ey şanı yüce Nebi! Doğrusu sana vahyedilen bu kitap levh-i mahfuzda bulunan şanlı bir Kur'an'dır. Şanlı bir Kur'an'dır.
Evet.
Mülk suresi yirmi altıncı ayet. Doğru sözlü iseniz bildirin. Doğru sözlü iseniz bildirin. Bu azap sözü ne zamandır derler. De ki onu bilmek ancak Allah'a mahsustur. Ben sadece apaçık bir uyarıcıyım. Bir ayet-i kerimelerden bir kısmı bunlar yani.
Evet abi, Allah razı olsun.